Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Outlet Center'dan aldığım birkaç parça eşyayı göstereceğim. Öncelikle dünkü deneyimim aşırı kalabalıktı. Aşırı kalabalık olduğu için her mağazaya girmedim. Giremedim. Yani eşim de aynı şekilde. Çünkü ufacık mağazalardan neredeyse 50 kişiye yakın insan vardı. Ama birkaç mağazadan gerçekten iyi fiyatlı, hani normalin %40, %50 altında ürünleri bulabildim. Onları da sizinle paylaşmak istiyorum şimdi. Marc Jacobs'tan aldığım iki tane ürün oldu. Bir tanesi outlet fiyatına üstüne böyle %40 falan indirim vardı. Yani hem outlet fiyatı hem artı %40 indirim aldım. Bir tanesi şu cüzdan. Ben minik çanta kullanmayı seviyorum. Ve minik çanta kullandığım için böyle minik cüzdanlara ihtiyacım oluyor. Ben bunu çok sevdim. Hatta outlet fiyatından %60 daha indirimde olan buydu. Diğeri de şöyle bir kol çantası. Bu çanta böyle omza koyuluyor ve gördüğünüz gibi yine küçük bir çanta. Niye bilmiyorum, çantalarda hep böyle minikleri tercih ediyorum. Şu şekilde 3 rengi var. Siyah, bordo ve kırmızı olarak. Ben genel olarak bu çantanın renklerini ve uyumunu çok sevdim. İleride belki başka videolarda üstümde de görürsünüz. Şu şekilde alayım. Şöyle. Bir de Tory Burch'tan aldım. İki üründü. Hatta orada satışı yapan kız şey dedi, o kadar kalabalık ki ayakkabı numaralarını karıştırdık. İçeride bir sürü ayakkabıyı ya da terliği doğru yerde bulamıyoruz. Çünkü çok yoğun çalışmışlar bu 2-3 günden beri. Benim bir sandalete ihtiyacım vardı. O yüzden şu şekilde bir sandalet aldım oradan. Böyle günlük sade giyebileceğim, üstünde de kendi logoları olan. Normalde böyle logolu şeyleri çok sevmiyorum ama bu logoyu çok beğeniyorum. Böyle hani göze çarpmıyor, benim için öyle. O yüzden bunu tercih ettim. Bir de düz olduğu için çok rahatlıkla hani günlük yaşamda kullanabileceğim şekilde. Bununla birlikte hem böyle kotlarla giyebileceğim, hem sonbahar, yaz ve ilkbaharda kullanabileceğim bir tane çanta aldım. Bu çantayı da aslında iki çanta arasında kararsız kaldım. Sonrasında bu çantaya karar verdim. Kararsız kalmayı sevmiyorum çünkü İkisini almak isterken kararsız kalmak çok daha zor oluyor. Çanta da bu şekilde. Detaylarını göstereyim. Ben de sizinle birlikte ilk defa açıyorum. Çünkü dün çok yoruldum. Çok yorgun geldik gerçekten. Hani hem yol hem alışveriş. Bir de ben sık sık alışverişe giden ya da uzak yere giden bir insan değilim. Böyle içini boşaltalım. Benim için öyle tam hani yaz, bahar, kot pantolonla ya da böyle açık renkli üst başla kullanabileceğim şekilde. Bunu istersem hani şununla kullanırım, istersem ayrıca bu şekilde kullanırım. Ben iç kapasitesini de çok beğendim. Şöyle göstereyim. İçinin de geniş olduğunu düşünüyorum. Hani hem minik bir çanta, aslında orta boy diyebiliriz, minik de değil. Hem de kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Bakalım kullanalım. Detayları ona göre size söylerim. Bir de Ark'ta inanılmaz indirim vardı. Hani outlet fiyatı ama gerçekten indirim vardı ve ben burada sonbaharda giyeceğim bir terlik arıyordum. Terlik aramamın sebebi Bonito'yu çıkarırken rahat rahat bir şeyler giyip çıkayım ama ayağım da üşümesin. Ve evet ben UGG'ın bu ayağı o kadar sıcak tutmasını çok seviyorum. Gerçekten hani markasından çok sıcaklığı, ayağı böyle iyi kavrayışı benim hoşuma gidiyor. Terlik de bu şekilde. İstediğim başka bir bot vardı böyle daha koyu kahverenginde ama dediğim gibi tıklım tıklım da Outlet Center ve kesinlikle onun bulamadık numarasını. Hatta 5 numarası ve 10 numarası kalmıştı. Yani en küçük numaraları ve en büyük numaraları şeklinde. Ondan dolayı da onu alamadım. Bakalım belki daha sonra alırım. Evet arkadaşlar, aldığım ürünler bu kadar. Bakalım ileriki videolarda üstümde ve kullanırken de görürsünüz zaten. Belki bir çantamda ne var videosu da çekerim. Şimdilik böyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiler.